Hanımlar beyler, bu videoda sizlerle IXO ve Tarmac işbirliğinde yapılan Ferrari F kırk G T modelini inceliyoruz. Hepinize iyi seyirler efendim. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu önümde gördüğünüzde Tarmac ve I X O'nun ortak yakım, yapımı Ferrari F kırk G T Italian G T Championship bin dokuz yüz doksan iki. Ee, İtalya G T Şampiyonası bin dokuz yüz doksan iki yılında yarışmış olan Ferrari F kırk modeli efendim. Hemen şurada IXO ve Tarmac logolarını yan yana görüyorsunuz. Yukarıda Hobby altmış dört yazıyor. Ee, her arabada görmeye alışkın <laughs> olmadığımız Ferrari'nin nazlandığı için çok zar zor lisans alınabilen Ferrari markasının logosunu burada görüyorsunuz efendim. Şöyle arkada bir şey yok. Burada işte her zamanki gibi on dört yaşından altındaki arkadaşlara satılmaz yazıyor diyecektim. Yazmıyor. <laughs> Vallahi yazmıyor. <laughs> Mini G T'de bile yazıyor. Demek ki <laughs> neyse, en azından şurada hani yetişkin koleksiyoncular için tam, e, ölçekli modeldir falan yazıyor şurada. Bebelere vermeyin. <laughs> Şurada Ferrari'nin official licensed, e, şeyini görüyorsunuz. Ne denir? Bandrolünü. Neyse artık uzatmadan geçiyorum efendim. Kutuyu açtıktan sonra en azından şu şeyi çıkarttıktan sonra altından bir adet kartvizit <laughs> çıkıyor. Ee, yine IXO Tarmac, yine buralarda işte sosyal medya hesaplarını, internet sitesi falan görüyorsunuz. Burada da yazdığına göre, e, Tarmac'ın sınırlı sayıda üretilen modellerinden birini almışsınız demektir diyor. Siz de artık bizim ailemizin bir ferdisiniz diyor. Limited edition, hani sınırlı üretim, e, sertifikası denir herhalde buna. Şase numarasını yine şurada görüyorsunuz. otuz dört on dört, acaba büyük ihtimalle üç bin dört yüz on dördüncü model bu. E, üretim bandından çıkan. Neyse hanımlar beyler, Ferrari bu boyutlarda görmeye çok alışkın değiliz biliyorsunuz ama işte Kuzucu yine yaptı sizin için bir şeyler. Plexi kutuyu da çok tanıtacak bir durum yok. Bunu da açtım efendim. Gelelim modele. Kırmızı kırmızı, Ferrari dediğin kırmızı olur. Düsturundan yola çıkarak Ferrari F kırk Italian G T Championship bin dokuz yüz doksan iki yazısını görüyorsunuz. Hemen şuradan baktığımda farların çok güzel detaylı, e, cam içinde, e, küçük boylar. Ya üç boyutlu cam far resmen, gayet güzel, gayet şık. Brumel logosunu görüyorsunuz. Efendim söyleyeyim, az ileride üzerinde iki yazan, Pirelli yazan logolar, Agip yazıyor şuralarda. Arabaya dokunmadan mümkün olduğunca anlatmaya çalışacağım. Tekerler, tekerlerin içinde, e, disk balata frenlerini görüyorsunuz.
Şurada efendim gayet güzel logolar, Ferrari logoları. Küçücük ama detaylı. Ee, efendime şey, harbiden çok şık araba. Harbiden çok şık araba. Kırmızısı yani cayır cayır alev alev bildiğin seksi bir araba yani. Arkada stoplar gördüğünüz gibi. Yani şurada bir şey yazıyor. Yani Ferrari yazıyor. Ferrari yazıyor. Evet. Ferrari. Stoplar cam alttaki e, nedir? Şunlar işte sinyal lambası mı? Yok değil. Şu altta turuncu çizgilerin ne olduğunu bilmiyorum. O da araba hakkındaki cehaletimi gösteriyor. <laughs> Brumeller. Efendime söyleyeyim şöyle. Yukarıdan baktığımda e, motoru detaylıca arka camdan görebiliyoruz. İçeriye şu ön camdan ya da şöyle yan camdan görebilir misiniz bilmiyorum ama pencere içinde pencere detayıyla beraber sürücü koltuğunun kırmızı olduğunu görüyorum buradan. Işık da parlamasa siz de görürsünüz ama sürücü koltuğu gördüğünüz gibi efendim. Yan camdan baktığınızda ya da şurada baktığınızda sürücü koltuğunun yanında başka bir koltuk yok. Grand Prix'e, e, şampiyonaya, Grand Prix diyorum. Şampiyonaya, işte yarışa uygun bir şekilde sadece sürücü koltuğu var arabada. Hmm. Gayet güzel, cayır cayır. Tam olması gerektiği gibi bir Ferrari model. Hanımlar beyler, yine Kuzucu'da izlediniz. Tarmac'larda da para altmış dörtlerde olan şey oluyor mu acaba? Bunları üst üste yerleştirebiliyor muyuz diye bakacaktım. Evet. Tarmac'larda da demek ki iki arabanız olsa Tarmac üst üste yerleştirip kule yapabileceksiniz. Hanımlar beyler, ya da şöyle yapalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar dükkana gelin diyorum efendim. Instagram'dan, YouTube'dan takip ediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.